Post-up'a girdi. Aynen. Blake Schilb. Blake Schilb'ın basketi.
Şimdi bir kere şunu kabul etmemiz lazım. Çok güçlü bir takımla oynuyoruz. Özellikle pota altı silahları çok güçlü. Yani biz kendi normal basketbolumuzu çok rahat oynayamıyoruz. Özellikle hücumda sürekli bir blok tehdidi var. Hem Vesely olsun, bu da olsun. Ama biz bu akşam çok akıllı oynadık. Özellikle onların dış adamlarını devre dışı bıraktık. Yani ikinci maçta Bobby Dixon'la Sloukas ilk devre 25 sayı atmışlardı son oynadığımız Fenerbahçe Arena'daki maçta. İkinci devrede Bogdanovic devreye girince maçı farklı kaybetmiştik. Buna iyi hazırlandık biz. Risk ettik biraz dışarıdan atışları ama hep sürekli bu oyunculara ikili sıkıştırma yaptık. İçeride çok iyi hareket ettik. Pot altını çok iyi oralarda kapattık ve sonuçta da Fenerbahçe'yi alışmış olduğunun çok daha altında bir skorda tutmayı başardık. Aslında maçın içinde maçı kopartabilirdik de. İşte iki defa 8 sayı, 6 sayı gibi öne geçtik ama oralarda çok tabii ki yoruluyor takım. Sonuçta biz yani 7 kişiyle 8 kişiyle oynuyoruz. Bazı oyuncularımız bu üst üste 3. maç 5. günde 35 dakika ortalamayla oynuyorlar. Yorulunca tabii hücumda bu sefer hata yapıyoruz. Ama çok şükür hücumda da sonunda akıllı oynadık. Faul atışlarını, faulleri bulduk. Savunmayı iyi son topta durdurmayı başardık. Ve neticede de galip geldik. Abdi İpekçi'deki yenilmezliğimiz devam ediyor. Ama tabii seri şu anda 2-1. Şimdi artık salı günkü maça bakacağız. Yani 3. periyot biterken biz öndeyken anlayamadığım bir şekilde bir anda Fenerbahçe menajerinin orada masaya bir anda hücum etmesi, o anda seyirciyle bir diyaloğa girmesi, o zaten ip üstünde gidiyor olay. Bir anda seyirciyi patlattı ve orada tabii ki yani beklemediğimiz olaylar oldu. Ama yani bunlar tabii ki herkesin çok dikkat etmesi lazım. Yani bu böylesine bir atmosferde yani oyunun kontrolünü tamamen hakemlere, saha gözlemcisine bırakmak lazım. Yoksa siz karşı takımın menajeri olarak gidip de hakem masasına saldırırsanız veyahut da rakip zaten orada agresif olan seyirciyle bir diyaloğa girerseniz o zaman sonuçta da maalesef bu tip olaylar oluyor. Yani şimdi bunlar o zaman Türk basketbolunda bu tip olaylar olursa oynanamaz hale gelir yani Fenerbahçe Galatasaray maçları. Benim için Ergin Ataman tahrik ediyor diyorlar. Ben Fenerbahçe salonunda sadece Göksel'in edilen küfürler neticesinde hakeme anons yapılmasını talep ettim. En ufak bir şekilde seyirciyle en ufak bir göz diyaloğum bile olmadı. Şimdi dikkat etmek lazım yani. Fenerbahçelerin de bunu isteyerek yaptığını düşünmüyorum ama bence yani Cenk Renda Fenerbahçe menajeri biraz heyecanına orada kaptırdı. Onların da daha dikkat etmesi gerekiyor. Burada basketbol kadar serinin de Türk basketbolu için güzel bitmesi çok önemli.
Win and then in fifth game everything's possible. Everybody knows that for several years we didn't win over there.
Bu tarz maçlar taraftarlar için çok daha önemli ve heyecanlı oluyor.
Also they didn't win here.
Seyircimiz önünde daha iyi oynuyoruz.
But if we manage to go to the fifth game, I think everything's possible.
Zaman zaman zorlansak da iyi bir galibiyet aldık.
Same things we did today, but maybe even a little better, and force a game 5, and go back there and see what can happen.
Zor da olsa zafere ulaştık. Salı günü bir kez daha zorlu bir karşılaşmaya çıkacağız. Bu maçı da kazanmak için oynayacağız.
We bring the
Taraftarımızın önünde oynamak bize ayrı bir güç katıyor. Hafif bir sakatlık yaşasam da salı günü oynamam için bir engel yok.
Şimdi hızlı gelen taraf Galatasaray. Lasme oyuna girme hazırlığında Errick McCollum 36-35 Galatasaray.